Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta %1 milyar bilmediğiniz, hayır bir kişi bile bilmediği şeyleri bahsedeceğiz.
Let's get this party started.
İlk önce başlayalım. Hemen söylüyorum. Ha, dur, bir bende vardı.
For the colony!
Bir koluna dövme yaptırmış şurada, tam şurada bir yerde. Ondan sonra diğerine geçelim.
I'll fix this situation.
Çizgide bir şey yok zaten.
I bring you the gift of darkness.
Mortis'te yok.
3, 2, 1, blast off!
Max'te yok. Bir karakterde şey vardı. Ha tamam, şimdi hatırladım. Emz'in telefonunda şey Poco var. Bunu birçok kişi biliyordur. Onun için şöyle bir şey yapacağım.
Eat my scrunchie!
Hemen aldım. Şuradan göstermek amaçlı şöyle. Size yakınlaştırdım. Poco'yu görebiliyorsunuzdur şu an. Baya yakın. Evet. Diğer şeyimiz de şöyle bir şey. İlk önce gel seni sil. Ha, öyle değil. İlk önce hemen benim elmas sayıma bakın. 999 oldu hemen.
Let's rock.
Gördünüz mü? 999 oldu çıktı. Diğer şeyimiz de yine bununla alakalı. Evet. Tam şurada. Bakın tam şurada. Sprout'un önceden geleceğini Supercell'ler zaten biliyormuş. Arkadaşlar zaten buraya kendisini göndermiş böyle. Böyle görebiliyorsunuz.
Give me a beat.
Ondan sonra Bibi'ye gelin. Bunu %1 milyar eminim. Bir kişi bile bilmiyordur bunu arkadaşlar.
Yes!
Herkes de konuşurken videonun sırasındayken konuşacaksınız.
Mr. Bat wants to play.
Bakın sopası dolmuyor. Yani şu an sopası dönüyor, görüyorsunuz değil mi? Kırmızı şey dolduğu için. Şimdi vurdum. Şu an kırmızı şey dolmadığı için kırmızı şey dolduğu an sopası dönüyor. Ama şu an dolmadı, bakın. Dolmadı. Şimdi dondu. Böyle dönüyor. Arkadaşlar sen ölmeyeceğim.
Chew on this!
Sen ölmeden ben bu oyunu bitirmeyeceğim. İyi. Neyse.
Yes!
Bunu göstermem zor olacak biraz Bibi'de.
Chew on this!
Neden çıktıysam ben son anda atıyorum. Bakın.
Batter up!
Atınca gülüşünü atıyor. Sopasındaki gülüşünü atıyor.
Gülüş. Gülüş. Sonra diğer şeyimizde eskiden burası bir elmas yeriydi. Elmas alma yerindeydi. Şuradan şurada bir yerde. Elmasları görebiliyorsunuz. Şurada da var. Sonra burada böyle şeyler var. Buradan Carl'ın şey olmuş arkadaşlar. Treni gitmiş böyle raylar böyle yanlarda kopuk.
Bubble trouble!
Şurada yanda da var.
Bubble trouble!
Sonra eskiden burası idam yeri gibi bir yerdi. Çünkü burada bir gün idam...
You made a big mistake!
Sen başıma bela olma lütfen.
Bubble trouble!
Burada idam bir şeye benziyor. Seni artistlikle öldürebilirim gerçekten.
Konnichiwa!
Uy. Evet arkadaşlar, diğer şeyimize hemen geçiyoruz. İnşallah geçebilirsek tabii. Dostluğu kuruyorum. Şimdi o haritayı bulmam lazım. Buldum. Gizli kontayı seçiyorum. Oynamam lazım hemen. Burada bayağı gizem var.
Feel the power of music.
Mesela burada bir tane Brawl Stars'ın bir hamburgercisi var. Arkadaşlar. Cam basın bari.
Wow, dude.
Cam basalım, cam basalım.
You broke my guitar.
Ya bu yukarı göstermem lazım. Orayı göstermem lazım.
Feel the power of music.
Bas şunu ya. Abi yukarı göstermem lazım size ya.
I got a bone to pick.
Ya abi tam yukarı gidiyordum ya.
Give me a beat.
Abi ya. Ya bir git öl. Abi yok ya.
Failing.
Ya bu onu vurmasaydı ben yukarı gidiyordum ama ya. Çabuk yukarı, çabuk yukarı.
Give me a beat.
Keşke canı fazla olan karaktere geçseydim. Bastım. Tamam. Hemen yukarı gösteriyorum. Tam şurada bir Carl'ın şeyi var.
You broke my guitar.
Şöyle göstermek istiyorum size. Son anda lütfen. Şurası. Carl'ın bildiğin buradan şey buradan uçmuş böyle. Bulun mekanı burası arkadaşlar. Neyse siliyoruz. Çıkış diyoruz. Ondan sonra burada bir tane daha harita vardı. Evet, buluyorum. Burada yoktu ya. Yani yoktu bence. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Eğer videoyu... Ha, bu arada bir tane daha var. Tamam, onu hatırladım hemen. Pam.
Repair, reuse, recycle.
Buna buff gelecekmiş. Bakın ben döndükçe arkadaki şey dönüyor. Bakın dönüyor dönüyor dönüyor. Böyle garip bir şey. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Lütfen aşağıdan like atmayı unutmayın ve abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Şimdi görüşürüz. Bay bay. Hemen kapatıyorum.